Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hileli Brawl.
Brawl Stars oynayacağız.
Yanımda Beril var. Hoş geldin Beril.
Hay havuz olmaz.
Hadi Beril, bir karakter seç de başlayalım.
Bu oyun.
Ha, seç de.
Sen nesin ya?
Ben Max'im. Hadi hazır ver. Arkadaşlar Beril Jessie seçti.
Hazır verdim ben.
Beril Jessie seçti. Arkadaşlar şimdi bak ben pro oynayacağım da Beril çok kötü oynayacak şimdi.
Sensin o kadar.
Sen oynayacaksın. Sen kötü oynayacaksın Beril. Bak şimdi bana inat iyi oynayacak arkadaşlar. Ama bence kötü oynayacak ama neyse. Yani arkadaşlar evet başladı.
Süper. Başlıyor benim. Büyük.
Ben
İşte abi buraya
arkadaşlar başladık, hemen şöyle ben kırayım.
o mu şeyse?
Aldım. Aha, Leon Leon al Leon'u.
Le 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 le.
Ya buna kandık ya. Üf.
Neye?
Buna kandık, öldüm ben.
Nasıl?
Beril al onu. Beril kaç kaç. Beril kaç, Beril kaç kaç kaç. Kaç Beril kaç. Ya arkadaşlar ne yapıyor? Ne yapıyorsun Beril? Ne yaptığını sorabilir miyim?
Ya kaçamadım ki, herkes etrafında dolaştı.
Ya ileri doğru kaçacaktın.
Ben ağlıyorum. Sen düştün, ben ağladım.
Arkadaşlar bu ne ya? Evet hadi gel bir de.
Bekle, ben insan seçiyorum.
Arkadaşlar illa beni çok iyi oynatacak Beril ya.
Ben daha başlamadım.
Arkadaşlar görüyorsunuz neyi seçiyor. Bak.
Ben şunu seçeceğim yine.
Bunu seçiyorum arkadaşlar.
Ay şunu seçeceğim. Ben buyum abi.
Hazır ver.
Bu değil, bekle. Buyum.
Tamam hazır ver. Ben Nani'yim arkadaşlar, o da Nita.
Nita'nın pandalısı.
Evet.
Hiç oynamadım ki. Nita'yla hiç oynamadım ben.
Nita diyor. Sen <laughs> ayısınız.
Yalancı.
Gerçekten. Arkadaşlar bir bana yalancı diyor ya. Videodayız.
Bak canlara değsin bebek. Oo, yanlış ettim.
<laughs>
Aa kutu var, kutu var, kutu.
Al kutuyu. Al kutuyu. Uğraştırma beni. Al. Bak gel bak şu.
Elmasa bir şey çıkmadı ki içinden.
Bak. Aldım. Alamamışım. Kutuyu almışım. Arkadaşlar kutu. Beri kaç, Beril kaç beni bekle. Aa beni orada bekle. Kutuları kırma, bekle beni.
Ha kutular, kutular kıracağım.
Kırma kırma. Ya kırma, anlamıyor musun? Şimdi al onları. Al.
Elmas alamıyorum.
Benim korumam var. Sen git gaz bulutlarından kaç. Etkisiz bana. Biri sen kaç. Öleceğim ben. Hop. Kaçtım arkadaşlar.
Ya bizden biri gördüm.
Gel Beril, gitme oraya, gel ya. <laughs> Ve arkadaşlar Beril'le çok zor oluyor.
Ya ne yapayım, gazvetlerden korkayım.
Aa, ağaca çarptım.
Aha Poco. Vay be, aldılar adamlar.
Ağaca çarptım, ağaca çarptım beni.
Helal olsun.
Ağaca çarptım ağaca.
Aha şu beni öldüren adam ha.
Öldürdüm onu.
Burada üç takım var arkadaşlar.
Küçücük birisini öldürdüm ben. Ya sana sen neredesin ya? Gel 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 bebek gel gel bebek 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 gel bebek. Öldürmüşüm he. Hala. Ana şurada biri var. Onu öldüreyim. Gazetlerin içine gireceğim ya.
Öldü ya.
Ben ölmüşüm.
Öldün öldün.
Hala da savaşıyor muyum?
Aa. Arkadaşlar en azından üçüncü olduk ya.
Oha! Ben üçüncü olmuşum.
Ama ilk defa mı görüyorsun?
Dördüncüyüm. Ana ben dördüncü olmuşum.
Beril bak beni illa bununla oynatacaksın arkadaşlar.
Ben şeyle oynayacağım. Başka bir şeyle.
Ben düzgün bir karakterle oyna. Aşağı git, aşağıda daha karakter var.
Ben şeyle oynayacağım ama nerede o?
Arkadaşlar ben Piper dostu olduğum için.
Hmm. Yok bu da olmuyor.
Hazır ver.
Hep bu. Ben biliyorum. Başladım. Hazır verdim.
Ben de hazır verdim. Arkadaşlar sesler için özür dileriz. Bu son oynayışımız olacak arkadaşlar. Sonra ya da bir, bir tane daha ile oynayalım, sonra gidelim. Mortis Binkarabu.
Abi seninki başlayacak. yedi, altı, beş. Ha başlıyorum.
Benimki niye üç saniye oldu? Seninki beş saniye.
Ben başladım.
Ben de başladım.
Hey beni takip etsene deli. Kutu gördüm kutu.
Ben bek görünme bir şey.
Ya kutuyu kimse almasın, ben alayım bir kez de. Kutu.
Aldım mı bir kere kutu?
Aldım. Gazetler geliyor.
Beni koruman lazım. Beni koruman.
Sen almışsın. Hayır o değilsin. O değilsin.
Ne yapıyorsun Beril ya?
Gıcık oldum gıcık.
Ha, şuradan.
Şimdi birisi bana gelsin onun işini mahvedeyim. Gelin gelin.
Tamam.
Siz gelin gelin.
Alayım seni ben bir.
Gazetlerin içine giriyordum az daha.
Gel bir. Gel bir.
Aa, burada biri var. Yandım. Yandım. Yandım yandım.
Öldü Beril, ölmüş. Aman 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 öleceğim.
Yandım ama. Yandım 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 yandım.
Pam. Pam.
Oha sis bombası attılar.
Pim pim. Pam pim pam.
Ben yeniden doğdum. Kaçayım ben buradan.
Beril kaç kaç Beril kaç kaç.
Kaçıyorum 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 zaten. Ben üçüncü cadıyım.
Beril kaç, bekle beni.
Oha geliyor geliyor. Birisi geliyor. Aa geldi öldürdü beni ya.
Ya öf ya. Ya Beril ben sana niye güvenip seninle oynuyorum?
Kaçıyorum ki. Sen de elmaslısın ya.
<laughs> Elmas değil gümüş.
Ben başka bir şey ki karakter seçeceğim. Çok kötüymüş.
Söyle. Ve sen git kutu kır, tamam mı? Hep kutu kır.
Kutu kırıyorum ama.
Ne oluyor ya?
Arkadaşlar Mortis oynayalım bir de.
Ben oynayacağım Mortis'i. Abi çıkmıyor.
Ya çılgın mısın ya?
Tamam. Ay.
Arkadaşlar verildi bir oynamadı gitti.
Din. Aa şu çok güzel. Hayır bu olmadı. Korsan. Korsan korsan. Ya o zaman. Aa kutu açacağım ben.
Açamazsın geç.
Alabilirim.
Boş ver. Hazır ver. Tamam ben hazır.
Hazır verdim ben.
Boş ver. Arkadaşlar bu arada son elimiz. Bundan sonra bitiyor. Evet. Bitiyor. Arkadaşlar sekiz saniye sonra başlıyor.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Oo. üç, iki, bir, başla.
Başla.
Aa, başlamadı arkadaşlar.
Başladık. Başladık. Ben başladım.
Ne?
Başladım.
Nasıl? <laughs> Beril arkadaşlar şu anda eşleştirmede hala.
Başladım. Ne?
Hazır ver bir daha.
Hazır verdim.
Tamam başlıyoruz işte.
E, arkadaşlar bir şey oldu.
Aynen arkadaşlar Beril.
Sen ne yapıyorsun deli?
<laughs> İyi yok.
Oyuna başladık.
Deli başlamadık. <laughs> Ben buradan görebiliyorum.
dört, üç, iki, bir. Ba ya sabır.
Arkadaşlar başlamıyor. Biz başlayıp hemen geliyoruz.
Ben çıkmışım.
Neyse arkadaşlar ben kendim bir maç yapacağım. Beril de kendisi bir maç yapacak.
Abi bana yardım et. Ben çıktım yanlışlıkla. Ana başlamışım.
Evet arkadaşlar ben de tek hesaplaşma oynayayım.
Sen nesin? Gel beni takip et. Ben sarı biriyim. Yine.
<laughs> Deli.
Bu.
Sen ben seninle oynamıyorum şu anda. <laughs> Arkadaşlar.
Bu da içeride beni.
Öleceksin öleceksin.
Öleceğim, şunu öldürmek istiyorum.
O senin.
Ana abi bizim takımda.
Arkadaşlar biz de hemen başladık. Hemen şöyle ilerleyelim.
Allah bittim ben. Allah.
Arkadaşlar şurada Geril gördüm.
Gelin alacağım, gelin siz. Gelin gelin.
Arkadaşlar şuraya bir gidelim.
Siz benim bittiniz, benim öldürüyorsunuz siz. Siz bittiniz abi, siz bittiniz, siz bittiniz, siz bittiniz. Aldılar beni, ben niye bittim diyorum. Çünkü bittim.
Arkadaşlar hemen kaçalım şöyle. Mortis bir var bir daha.
Ha yeniden başlasana. Ha ben başlamışım ya. Şu dövmek istiyormuşum ben. Aa, döveceğim, döveceğim, döveceğim bunları.
Arkadaşlar yine kandım şu an ya. Bak şu.
Ben de kalıyorum şunlara ya.
Bu sefer şu biliyorum.
Sıfır canlıyım.
<laughs>
Köpekler. Allah en güçlüsü benim. Allah geldiler geldiler geldiler. Gel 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 gel. Gelsene gelsene.
Ya Beril sus.
Susmuyor. Gıcıklar. Gıcık kaplumbağası gıcıklar.
Arkadaşlar şunu alalım mı? Şu Leon'u alabilir miyiz? Alabilir miyiz?
Bu da yerinde durup duruyor.
Hayır arkadaşlar alamadım.
Ben şuradayım abi.
Arkadaşlar sıra altı. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay.